Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. Güzel de bir program var. Dün ufaktan ipuçlarını vermiştim. Birazdan bahsedeceğiz zaten. Olabildiğince yine kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Olayın sonunda size ben damıtılmış halini atacağım ki biraz daha hani her ayakta her attan bahsetmenin de bir mantığı yok. Ama belirli bir süzgeçten geçtiğini artık bence siz de biliyorsunuz. Ben de size o şekilde atmaya çalışacağım olabildiğince. Bu arada gördüğünüz gibi ikinci altılı 5. koştan başlıyor. Yani bundan önce tam 4 koşumuz daha var. Bu 4 koşuyu da arkadaşlar ben yarın Instagram hesabımdan paylaşacağım. Aynı bugün Antalya'daki ilk 3 koşuyu paylaştığım gibi ki hiç fena değildik. Yarın da merak edenler için ilk 4 koşuyu Instagram hesabımdan video olarak paylaştığımı söylemek isterim. Bir video şeklinde ufak böyle yine 5-10 dakikayı geçmeyecek şekilde yapmaya çalışıyorum. O yüzden takip ederseniz sevinirim. Yani ben YouTube mantığıyla gidiyorum orada da. Bir tane hesabım olsun istemiştim. Bundan bahsetmiştim zaten. Hem orada vakit bulabildiğim anlarda gelen sorulara da ya da ne bileyim bir şekilde ulaşmaya çalışan arkadaşlarıma da cevap veriyorum. Olabildiğince hepsine yetişemesem de yine de vermeye çalışıyorum. Hem böylece size biraz daha yakınlaşmış oluyorum. Zaten bir tane hesabım olsun istemiştim. O yüzden Instagram'ı tercih ettim. Bana biraz daha kolay geldi açıkçası. Oradan ilerliyoruz. Yarın da dediğim gibi ilk 4 koşuyu oradan paylaşacağım. Bakalım iddia sahibi olabilecek miyiz? Bugünden çok bahsetmemize gerek var mı bilmiyorum ama şimdi Instagram'dan da paylaştığım için çok kısa özet geçebiliriz belki. Dediğim gibi hiç de fena değildik. İlk 3 koşuyu oradan paylaşmıştım. 1-3 demiştim risk etmeyi seviyorsanız. Eğer sevmiyorsanız burası bayağı bir karışır demiştik. Yarışta 1-3 bitti. Hani ikili de hayırlı olsun mu diyelim. Normalde biliyorsunuz benim bu çok yapmadığım bir şey ama aslında birçok ayakta çok fazla o yönlere işin girersem aslında her ayakta her gün hani en az 5-6 tane ikilimiz tutuyordur zaten. Veya çok fazla iddialı oluyordur. Keza ikinci koşuda da aynı şekildeydi. 7 numaralı Spas. Alternatif bankoydu, benim daha güvendiğim bir safkan vardı biliyorsunuz ama şunu da belirtmiştim. Aslında mantık tarafında Spas daha iyi bir yerde görünüyor demiştim ama 4 ve 8'de rakip olur demiştim. Futroyant, Melina Hanım ki bence Futroyant birazcık Can Kılıç'ın ki onun da çok kazanmasını istediğimden bahsetmiştim. Babasından dolayı Can Kılıç'ı çok sevdiğimi ve onu da takip ettiğimi söylemiştim. Bana göre biraz daha iyisini yapabilirdi ama Spas da faul yaptı. Değişmeye yeter miydi bilmiyorum ama net bir şekilde faul yaptı. Bayağı dışarı itti yani. Ama Türkiye şartlarında biliyorsunuz yani durum ve şartlar kime uygunsa herhalde bizim bilemediğimiz bir sistem var. O yüzden çok bazı şeyleri değiştiremiyoruz ve burada da sıralı ikiliyi de aslında bir anlamda bulmuş olduk. Daha sonra burası üzüldüğüm bir yerde. Çünkü yarışı izlerken 200'de Surprise Storm'u alkışlamaya başladım ben. Sürpriz olarak verdiğimiz bir safkandı biliyorsunuz. Surprise Storm 23 lira ganyanla neredeyse %2 AGF ile içeri atmaya çalıştım ama olmadı arkadaşlar. Hatta onu yazmak için işte bazen farklı yerlerden yatıyorum. 1 ve 2'den de bahsetmiştim. Onlara yer kalmadı. Onlardan da bahsettim. Çok üst düzey kuponlarda yazılabileceğinden bahsetmiştim. Aslında çok yattığım bir yer denemez ama ben Storm tercih etmiştim. Yani o şartlarda artık kazanman lazımdı. Altılıdan bahsetmemize gerek yok. Favoriler geldi. Yani şurada bir Yahya Beygülü gelse, Beren Kız gelse, ikinci ayakta Kaya Fırtınası gelse. Yani favori favori bir şekilde sonlarda hakim olmayı başardılar. Burada maalesef tekimiz iyi koşamadı. Ben daha iyisini beklerdim. Dedim iyi bir çıkış yaparsa Flying Spice bunları atlar. Olmadı. Kötü koştu bence. Extraction zaten burada aslında Extraction banko yine verecektim. Zaten alternatif bankomuzdu biliyorsunuz. Şarkılarını söylemeye devam eder büyük ihtimalle demiştik ve o muhteşem şarkılarını söylemeye devam etti. Ben bir önceki ayakta 5-6 hatta anca bulacağım için Nipadora Tonks'u dedim oraya bir hatta bulur muyum bulamaz mıyım? En azından burayı biraz daha garanti alalım diye aslında bir tane rakibini önermiş. Yoksa aslında Extraction'da zaten bunu hissettirdiğimi düşünüyorum bence. Bence yani daha nasıl hissettireyim yani. 5. ayakta zaten 5-7-3 demiştim. 7-5-3 bitti. Kaçıncı ikili oldu arkadaşlar? Ya bu muhabbetleri sevmiyorum ama yaparsam her gün 4-5 tane var zaten. Hani bunlar konuşulmuyor. Sadece tek yattığım yerden abi işte olmadı. Evet yani yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir hafta 10 gün bir reset atmıştım. Yani uzaklaşma değil kesinlikle. Çünkü çok fazla 5'te kalmıştım. Hatta en son 1-2 programda bu yansımıştı. Son ayakta da yine bence düşündüğümüz gibiydi. 6 numara favorimizdi. Ekürler ikinci sıradaydı. Zeytintay'dan biraz daha iyisini beklerdim ama Önder o boşluğu doldurdu bence. Daha sonra 4, 2 numaralı Kara Korsan ve 11 numaralı Özkuruş Bey demiştik. Zaten hani altılısı gidenler için çok heyecan yapmadan izledikleri bir koşu oldu. Burayı da çözümleyebildiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım bugün neler olacak? Hemen de başlamak istiyorum. Benim buradaki favorim arkadaşlar 8 numaralı Grand Bo olacak tabii ki de. Yani çok detaya girmeyeceğimi söyledim. Çünkü çok uzuyor mevzu. Edit kısmı da çok uzuyor. Size attığım video da çok uzuyor. Sizin de çok vaktiniz gidiyor. O yüzden detaya giremeyeceğim. Ama Grandpa burada zaten şöyle söyleyeyim. Son yarışında diplerinde zaten 60 kiloyla. Hayatının 3. yarışında zaten bunlar kadar koşmuş. 60 kiloyla ve yarış aslında süratli gitmiyor. Bindirecek mesafe kalmıyor. Kimse bindiremiyor zaten. O yüzden çok ölçü almayacağım. Burada 51,5 kiloyla bence çok fazla söz sahibi olur. Yarışın gidişatı çok uygun. Yakaboy kaçacaktır. Grandpa takibi alacaktır. Hani Recamur'un çok fazla arası var. O yüzden çok hesap etmedim. Sopian'la 60 kilo çok fazla iştahlı olamayacaktır istese bile. O yüzden ortalık bunlara kalacak. Ben size söyleyeyim. Dolayısıyla 9 numaralı Yakaboy da ikinci sırada bende. Yakaboy kaçacak dediğim gibi Grandpa da onu atlayıp direnecektir bence. Atlayamazsa Yakaboy 1-2 boy önde kalacak. O da 50 kilo. Son yarışı zaten muazzam. Burada arada ortamı bir kere daha bulacak. Dolayısıyla ben de ikinci sırada, daha sonra geniş kuponlarda 4 numaralı Pilot Boy takipteyim. Dikkat arkadaşlar. Hata affetmez. 5 numaralı Gonzalo. Bir yarışta kış getirmeyeceğim tabii ki ona. Çünkü bir bahar havasında koşuyor. Bir kere daha o güzel bahar havasını yarın estirebilir. Dikkat. Nevzat Avcı idaresinde iyi bir bekleme yarışı yaparsa, iyi bir takip yarışı yaparsa daha doğrusu sonlarda devreye girecektir. Bu kadar at yazmışken de 7 numaralı Little Frankel'ı atamadım. Özcan Yıldırım binmiş. Startı iyi alırsa zaten olayın içerisine girecektir.
Ufak kuponlar 8 ve 9, bir çizgi çektik. Riski sevenler için 8 ve 9, bir çizgi çektik. 4, 5, 7 diyorum arkadaşlar. Gün ikinci ayağındayız. Günün ikinci ayağında kazanması beklediğim bir safkan var. Tek bir tane rakip önereceğim. Bundan sonra böyle abi. Tuttuğum atları yani doldur doldur nereye kadar? Zaten bir ayakta dolduruyoruz değil mi? O hakkımı ben başka bir yerde kullandım. Burada olabildiğince soft geçeceğim. Daha böyle sade sakin bir şekilde atlatmaya çalışacağız. Güvendiğim de atlar. Tabii bakalım sahaya nasıl yansıyacak. İkisini de takipteyim arkadaşlar. Birisini uzun süredir takipteyim. Diğerini bir yarış koştu uzun süre sonra hemen takibe aldım. Hemen takibe aldığım safkan ve burada kazanmasını beklediğim safkan tabii ki de 8 numaralı Yavuz Keyf arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir soru işareti var. 2100 metre sentetik ama kim kaçacak, kim edecek, tempo nasıl olur belli değil. Yani bu tür durumlarda genelde yarış yavaş gider ama fark eder mi? Fark etmez çünkü yakın gidecektir. 5'ten çıkıyor, 2100 metre iyi bir yerde konumlanacaktır. Bomboş kilosuyla, açtığı nefesiyle, şiir gibi bir itman pisti görüntüsüyle gördüğünüz gibi 853-26 ama arkadaşlar dikkat, yani çok rahat yapıyor bunu. Hani hiçbir zorlanma belirtisi yok. Müthiş gördüm ben. Gerçekten müthiş gördüm ve yarışta çok iyiydi. Yani uzun 6-7 ay sonra, uzun bir süre sonra gördüğü yarışı bence muazzamdı. Şöyle muazzamdı. Hemen diplerinde ve şu önemli. Şimdi Baba Zaman, Akkula, Onatkut, Leonidas, Can Aslanım gibi safkanlar. Bence belirli bir potansiyelde olan safkanlar bunlar. Yarışın sonlarına bakın. Belki çok dikkatli izlememiş olabilirsiniz. En diri safkandı. Yani mesafe olsa hani deriz ya gelecek, geç kaldı meç kaldı konusu ayrı bir konu ama mesafe olsa gelecek deriz ya bazı yarışlarda bazı atlar için. İşte Yavuz Keyf tam bu tarife uyuyor. Burada mesafenin uzaması aslında avantaj olur ama yarışın nasıl gideceği önemli. O yüzden biraz tereddütlerim var. Her şeye rağmen ben de kazanmaya çok yakın bir tane rakip var. Onu da bir süredir takipteyim. Yani şöyle bir çekincem var. Çok geziyor. Hani ben mesela çok severim. Oradan oraya gideyim. Hani imkanım olsa Çanakkale'ye gideyim. Ayvalık, oradan biraz aşağı kayayım. İzmir, Çeşme, Bodrum, Marmaris, Antalya bilmem ne falan filan derken müthiş ama şimdi bu onda nasıl bir etki yaratmıştır bilmiyorum. Çünkü İstanbul'da koştu. Gördüğünüz gibi Kocaeli'ye gitti, oradan Antalya'ya gitti ve şimdi tekrardan İstanbul'a geri geliyor. Tabii ki de 3 numaralı Kızgın Kral'dan bahsediyorum. Düzgün bir start alması halinde artan nefesiyle Dilbağ'ını da çıkarttı son yarışında, hiç fena değildi. Çok gerilerden geliyor. Biraz daha Görkem Özçelik ön tarafa yaklaştırabilirse ki yarışın yavaş gitme ihtimali var. Bu da onu biraz daha önlere doğru gitmeye itecektir bence. Görkem Özçelik çünkü yarışı iyi okuyan bir çocuk. Gerçekten. Benim beğendiğim bir jokey kardeşim. Çok çabuk zaten jokeyliğe yükselmişti. Vedat Abiş'in yolundan gittiğini düşünüyorum. Vedat Abiş biraz daha hızlı yaptı bu işi. Görkem'in biraz daha sakin olursa onun da çok şeyler başaracağı inancındayım. Burada da Kızgın Kral'la bence koşunun hakkını verecektir ve 8 numaralı Yavuz Keyf'in en ufak bir hatasında tepesine binecektir diyorum. Dolayısıyla ben de ikinci sırada. Burası bende bu şekilde arkadaşlar. 8 ve 3. Bakalım kısmet. Günün 3. ayağındayız. Burada kazanması beklediğim bir safkan var. Çünkü şartlar aynı, durumlar aynı, rakipler aynı, mesafe aynı, jokey aynı, her şey aynı. Yapman gereken bir tek şey var. Tekrar bu şartlarda kazanmak. Bu kadar basit yani. Bence yapabilir. 1500'de koştuğunu hisseden bir safkandan bahsediyoruz. Bence tabii ki de anladınız. 1 numaralı Anabella'dan bahsediyorum. Ben sonlarda yapacağı güçlü ataklarla Bir kere daha yarışı lehine çevirmesini ve kazanmasını bekliyorum. Yarışı da anlatmamıza gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü yine benzer bir yarış olacaktır. Bir öncekine çok yakın bir yarış olacaktır ki eğer olmazsa görmüşsünüzdür mutlaka. Yarışın başlarında zaten Anabella da tempo veriyor. Yani ne olur ne olmaz. Şimdi bunlar beni uyutmaya çalışır. Olur olmaz falan filan. Ne yapıyor? Aliyan taktiği diyorum ben ona. Tempoyu yükseltmen lazım. Anabella da onun önlemini almış. Önce bir kendisi çıktı, sonradan Horror geldi, liderliği almıştı. Burada da aynısı olacaktır aşağı yukarı. Zaten burada aslında ona gerek de kalmayacak bence. Neden? Çünkü bizim için diye bir at var ki burada şansı da var kesinlikle rakip isteyenler için. Aynı Bonnie Bomb gibi. Zaten ben başka at yazmazdım herhalde. Bizim için burada daha agresif olacaktır. Yani çünkü bir ipucu var elinde. 400 neredeyse önde görmüştü. 200'e kadar da idare etti. 200'den sonra yarışı kopartmışlardı rakipleri. Özcan Yıldırım binmiş zaten. Burada Horror'un tepesine erkenden binmeye çalışacaktır. Neden? 1-2 boy erkenden avant almaya çalışacaktır. Bu da benim ellerimi ovuşturmamı sağlar ancak. Çünkü dış kulvardan Anabella böyle bir hatayı affetmez. Ama şöyle bir şey var ki başka çaren de yok. Çünkü sprint atman zor Anabella'ya 1500'de. Yani imkansız mı? Değil arkadaşlar da. Kağıt üstünden bahsediyoruz ya. Kağıt üstünde işin biraz daha zorlaşır. O yüzden bence burada olabildiğince avant almaya çalışır diye düşünüyorum. Ama ben her ihtimalde yine de 1 numaralı Anabella'nın 200'den sonra sahneye çıkmasını ve koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Benim için günün bankosu olacak 1 numaralı Anabella. Günün 4. ayağındayız. Arkadaşlar taylar zaten hani şu kaçar bu kaçar şu gelir bu gelir konularına girersek çıkamayız. Ama eldeki veriler şöyle söylüyor. 2 numaralı Lifeguard kaçabilir. No Pasaran önlerde gidecektir. Sandoğan yakın takip veya kaçabilir. 12 numaralı Sweet Passing de yine kaçma adayı. Hatta büyük ihtimalle o kaçacak gibi görünüyor. Yani belirli bir tempo olacak. 1300 metre. Ben dış kulvardan 3 numaralı Lover Spirit'in gelip bu pistte koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim favorim olacak. Onda bir ışık gördüm ben. Bence tam yerine geliyor. Yani tam böyle bakıyorum yok diyorum bunlar olmaz. Abi bakıyorum kopmuyor abi. Son yarış çok enteresan geldi bana. Ya ki No Pasaran da var orada. Ya inanın zorlasa istese No Pasaran'ı geçer zaten. He, No Pasaran'ın geçmesi burası için ölçü olur mu? Ya birazcık olur, niye olmasın? Ve bence bu pisti çok daha iyi yapacak. Bakın arkadaşlar müthiş bir orijinden bahsediyoruz. My Boy Charlie, kısrak babası Authorized. Yani hiç tartışmasız bir pedigree, yarışı ağır başlayan bir safkan. Bence bu pistte biraz daha hızlı başlayacaktır. Biraz daha grubu yakından takip edecektir ve virajdan sonra bence devreye girecektir. Benim favorim olacak. O giremezse 8 numaralı Thunderbull'dan girmesini bekliyorum. 8 numaralı Thunderbull burada onun yapamadığını biraz daha üstüne koymuşa benziyor idman pistinde. Bence yapacaktır. Dolayısıyla ben de ikinci sırada ufak kuponlar için yeterli. 3 ve 8 diyorum. Çizgi altında 2 tane daha safkanım var. Birisi tabii ki de 7 numaralı Sandoğan. Son yarışında kırmızılarda avlandı. Favorimiz de hatırlıyorsunuzdur mutlaka. Yani bize orada lazımdı aslında. Çünkü altılı değişik bir yere götürdü. Orada bayağı bir favorisi gelmişti. Son anlarda avlanmıştı. Gelen at da vardı ama neye yarar abi? Burada bir tık geride kalmasının sebebi önlerde yıpranabilir biraz. Yani 1300 metre çok boş bırakmazlar abi. Ve önlere gidecek safkanlar da var burada. Yeni koşacak safkanlar da var. Onların da ne yapacağını bilmiyoruz. O yüzden çok iddialı da konuşamıyorum. Ama önlerde biraz da olsa yıpranacaktır. Yıpranmazsa zaten kazanmaya çok yaklaşır. Onu da söyleyeyim.
Yani Sandoğan burada kesinlikle şansı var. Ama başta 12 numaralı Sweet Passing onu çok fazla zorlayacaktır. Israrla liderliği almaya çalışacaktır. O yüzden de onu da 4. sıradan vermek istedim arkadaşlar. Özetlersek 3-8 bir çizgi çektik. 7 ve 12 şeklinde olacak burası bende. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Evet ve günün 5. ayağındayız. Ondan daha önce bahsetmiştik. Ne diye bahsetmiştik arkadaşlar? Okyanusta yüzen bir gemi gibi abi demiştik hatırlarsanız. Gerçekten de o şekilde kazanmıştı. Süzülüyor böyle adeta. Adeta süzülen bir stili var. Ya ben çok beğendim. Burada da kazanmasını bekliyorum. Kesinlikle alternatif bankom. Zaten kimden bahsettiğim artık çok açık. 5 numaralı Street Runner. Ya biz at yarışını seviyoruz. At yarışını sevmemizin nedeni bu tür atlar. Ben bu attan ileriye yönelik çok iyi şeyler bekliyorum. Gerçekten çok güzel şeyler bekliyorum. Umarım nazar değdirmeyiz. Buradaki atlardan çok farklı olduğu inancındayım. Gerçi burada hepsi iyi atlar. Yani 2 numaralı Collector'dan çok korkuyorum mesela. Hani 1-3 zaten rakip. Hani o yüzden onları saymadım bile ama 2'den de çok korkuyorum. Collector. İlk yarışında önermiştim. İkili bitirdiler zaten. Dedim bu Street Runner büyük ihtimalle kazanır. Ama ilk koşusu bilmem rakip isteyenler için Collector demiştim. İkili bitirdiler zaten. Burada bir kere daha buluşmuşlar ama bana Street Runner biraz daha farklı bir yerde gibi geldi ama Collector'ı da çok atamıyorum. Sadece bu yarış özelinde tercihe kaldı. Onu söylemek isterim. Dolayısıyla 5 numaralı Street Runner, okyanusta süzülen Titanic gibi ilerleyen Street Runner bence burada kazanmaya çok yakın. Bir tane rakip önereceğim size. Yani Iceberg'e çarpar mıyız? Iceberg'i bulur muyuz? Ne olur ne olmaz diye bir tane rakip önermek istedim. O da tabii ki de 4 numaralı Song Rising. Şimdi burada Titanic'ten bahsettik, ondan bundan bahsettik. Hatırlarsanız Titanic'in son sahnesinde çok enteresan bir yerde şarkılar yükseliyordu. O keman sesi bilmem ne falan filan. Güzel de bir sahneydi aslında. Hayatı özetleyen. Çünkü çok da fazla yapacak bir şey yok abi. Hani bir yerden sonra. Song Rising'in anlamı da arkadaşlar şarkılar yükseliyor. Yükselen şarkılar. Yani yine burada Titanic'in son <laughs> sahnesi gibi şarkının sesini açabilir 4 numaralı Song Rising. Dolayısıyla ben onu da ilave etmek istedim. Burası bende 5 ve 4 şeklinde olacak arkadaşlar. Günün son ayağındayız. Olmazsa olmaz 4-5 tane safkanım var. Onlardan bahsedeceğim. Çünkü ben bütün bütçeyi buraya ayırdım. Yapabiliyorsanız haş yapın derdim. Çünkü neden? Aslında çok ön plan tuttuğum 4-5 tane at var ama bir tane de içlerinden birisini de çok daha fazla ön plana tutuyorum. Kim o? 5 numaralı Duman. Yani daha iyi şartlar bulamaz. Eğer bir trafik sorunu yaşamazsa yarış süratli olacak. Yani birisi gitmese birisi gider değil mi? Dilan Kız gidebilir. Can Aslanım isterse gidebilir. Şintay kimse gitmezse gidebilir. Ulu Arat startta kalsa bile gidiyor. Bu sefer en dıştan çıkıyor. Mutlaka bir yerde bindirmeye çalışacaktır. Yani Safari belki bir nefes açmak isteyebilir. Yani gidebilirler yani.
1300 metre dumanlık yarış abi. Aradan çıkıp kazanacak işte ama son birkaç yarışı bana o güveni vermedi pek fazla. Çünkü çok da aleyhine mesafe ve gidişatlar olduğunu söyleyemem. Biraz daha iyisini beklerdim. O yüzden burası karıştı zaten bende. Ben gördüm burada aslında 1300 metre duman. Tamam dedim abi, tekimiz hazır. Bir de son ayak dedim. 16 at koşuyor. Dedim burayı bulursak dedim altılıyı buluruz zaten. Ama son birkaç yarışını izleyince tereddütte kaldım. Tereddütte kaldığımdan itibaren de olayın rengi zaten baştan aşağı değişti arkadaşlar. İlk 4-5 tane atımı sayacağım. İkinci sırada bende burada kesinlikle 10 numaralı Ulu Arat var. Birazcık iyi çıkmasına bel bağladım açıkçası ama çıkarsa, iyi çıkarsa, birazcık iyi çıkarsa çok iddialı bir performans bekliyorum ondan. Daha sonra 15 numaralı Sadekar. O zaten gelmeden önce haber veren bir safkan. Yani Sadekar böyle kapıyı çalıyor. Valla böyle tık tık böyle zile de basmıyor. Hani kapıyı çalıyor, rahatsız etmiyor yani. Bak geliyorum haberin olsun gibisinden. Bence ufak ufak çalmaya başladı. Bu yarış olur mu bilmiyorum ama ben yazacağım. 15 numaralı Sadekar bende 3. sırada olmazsa olmazlarımdan. Daha sonra 3 numaralı Can Aslanım tabii ki de her türlü şekillenebilen bir safkan. Ön tarafa hamle yapabilir. 6-7 gibi gidebilir. Çok geriden gelmeyi deneyebilir. Sevdiğim de bir safkan. Ben beğeniyorum. İddialı bir performans bekliyorum. Şimdi dışından çıkan at da aslında Ulu Arat olduğu için sorunlu. Yani dışarıda aradığı ortamı bulabilir de bir yandan bakarsak. Yani bir anda gelip şimdi Dilan Kız kaçacaktır. Birden çıkıyor. Hemen onun tepesine binebilir veya yakın takipte de gidebilir. İşte Dilan Kız, Can Aslanım, Şintay, Mintay o şekilde Ulu Arat biraz geç kalırsa diye söylüyorum. O şekilde giderler. Virajdan sonra 1-2 boy Dilan Kız'ı atlayabilirse iddialı olacaktır. Ve 7 numaralı Şintay. Yani ben takipte gitmesini bekliyorum. Çok uygun şartlar var. Son yarışını kesinlikle ölçü almayacağım. Belirli bir form durumu olduğunu gördüm. Tam böyle puslu yarışları çok sever Şintay. Şimdi 1300 metre aslında baktığınız zaman bana göre birden iyi at değil bence. 2'den iyi at değil. Akkula diye bir at var burada. 5 numaradan iyi bir at değil Duman'dan. Hadi 1 ile belki tartışılır ama son form durumundan bahsediyorum. Ama şimdi Şintay bu tür atları bu tür yarışlarda geçen bir safkan zaten. Yani şimdi normalde şöyle olacak yarış. O bahsettik yani Dilan Kız, Milan Kız, Can Aslanım, Ulu Arat değil mi? Bu takipte kalacak abi. Olur da bir şekilde kendini bir iki boy öne atarsa asıl beklediğimiz at kim aslında? Duman. Duman 12. sırada abi. 16 tane at koşuyor. Aradan çıkacak mı, gelecek mi, önü açılacak mı falan gibi derken Şintay bir boy bitirdi abi yarışı. Yani Şintay tam bu tür yarışları seviyor zaten. O yüzden ben olmazsa olmaz bir yere koydum onu. Bundan sonrakini zaten birazdan videonun sonunda şablonumuz var. Oradan bakın ama hızlı hızlı sayayım. Hemen hemen hepsini yazdım. Yani yazmadığım atları yazsam, söylesem daha hızlı olur belki. Ama çok hızlı geçmek isterim. 5, 10, 15, 3 ve 7 bende olmazsa olmaz. Daha sonra geniş kuponlarda 8, 6, 2, 11, 4 ve 1 diyorum arkadaşlar. Diğerlerimde kendimce bir sebepler buldum. Siz tutuyorsanız ihmal etmeyin. Zaten söyledim yani bütçeniz varsa buraya kadar rahat geldiyseniz bence burayı yazın. Atıyorum Duman veya Akkula gelmezse zaten burada belli ki hani her an böyle 20 lira çıkabilir aradan. Değil mi? O yüzden aramakta fayda var diye düşündüm ve İstanbul bende bu şekilde olacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İlk 4 koşuyu yarın Instagram hesabımdan paylaşacağım. Unutmayın. Takipte kalın. Abone olup beğenmeyi ve bildirimi de açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşebilmek dileğiyle.